Ey İslam'ın alemi gururu, Cumhurbaşkanımız Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan. Ben de sizin gibi bir İmam Hatipliyim. Sizlere sevgi dolu İşkodra İmam Hatip Lisemizden selamlar getirdik. Yemin olun ki Arnavutluk'ta sizi çok seven ve çok dua, dua eden insanlar vardır. Yine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, gövde kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Çok teşekkür ederim.